Herkese merhabalar, hoş geldiniz Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu para, para, para diyeceğiz arkadaşlarım. Varlığı bir dert, yokluğu yara diyeceğiz. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, biliyorsunuz tutulmalar sezonuna girdik. Eylül ayında tutulmalarımız vardı. Dün itibariyle yedi Eylül iki bin yirmi beşte Balık Burcu'nda bir ay tutulmamız oldu. Ee, yine Eylül'ün yirmi birinde ise Başak Burcu'nda bir güneş tutulmamız var. İşte bu tutulmanın bütçenize, para durumunuza, ekonominize hangi etkiler getirdiğini, nasıl etkileyeceğini anlayacağımız bir video olacak. Böyle kolektife bir hediye olsun istedim arkadaşlarım. Bakalım bu tutulmalar sizin para durumunuzu nasıl etkileyecek? üç dört aylık bir süreç aldım. Böyle bir sürece niyet ettim. Yani iki bin yirmi altının Ocak ayına geldiğinizde şöyle bir geriye dönüp baktığınızda sonbahar dönemine neler geçirmiş olduğunuzu bu kartların, bu video aracılığıyla anlamaya çalışacağız inşallah. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bakalım, bakalım bu tutulmalar, tutulmalar Oğlak Burcu arkadaşlarımın bütçesine, para durumuna hangi koşulları getirecek? Bu dönem hangi koşullar bütçesini, para durumlarını etkileyecek ve bu koşullar olumlu mu gelecek, olumsuz mu gelecek? Şöyle bir niyetimizi alıyorum. Hadi bakalım en doğru bilgiyi en doğru kanaldan almaya niyet ediyorum. Başlayalım bakalım. <clears throat> Biraz rahatsızlığım var Oğlak Burcu arkadaşlarım. Sesim mesim kesilirse, arada bir böyle kısılırsa kusura bakmayın. Daha yeni yeni toparlandım. Peki bakalım ilk kartımız bize bu tutulmalardan bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek hangi koşulları getirdiğini bize anlatsın. Bakalım bu sonbahar dönemi, sonbahar dönemi Oğlak Burcu arkadaşlarımın bütçesini etkileyecek koşullar nelerdir? Nerelere harcamalar yapılabilir ya da nerelerden para akışları olabilir? Peki bu etkiler, bu koşullar hangi gezegensel etkiyle açılıyor olabilir? Peki Oğlak Burcu arkadaşlarım için bu koşullar, önünüze çıkan para durumunuzu, bütçenizi etkileyecek koşullar olumlu mu gelecek, olumsuz mu gelecek? Hadi bakalım. Kolektif bir açılım Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tabii ki herkes için geçerli olmayabilir ama enerji yoklaması yapıyoruz. Siz kendinize uygun olanları alın. Peki bu koşullar hangi konuları açacak olabilir? Bu olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşullar. Peki şunları da bir toplayalım bakalım. Şöyle kartlarımızı üçledik. Şimdi son sorumuz. Bu koşullar olumlu ya da olumsuz açılacak olan bu koşullar, koşulları daha doğru yönetebilmek için Oğlak Burcu arkadaşlarımın nasıl bir farkındalığa ihtiyacı olmalı ki bu sonbahar dönemini parasal açıdan doğru yönetebilsin? Peki bu dönem için bir tavsiye versek bu ne olurdu? Nasıl bir tutum ve davranış içinde olmalı ki parayla ilgili koşullarını çok doğru bir şekilde yönetebilsin Oğlak Burcu arkadaşlarım?
Evet, şöyle şunu alalım. Şu kalsın. Önce bakalım bu tutulmalar, bu sonbahar döneminde parayla ilgili olumlu ya da olumsuz paranızı, bütçenizi etkileyecek koşullar nelerdir? Hangi koşullar sizin ekonominizi e, olumlu ya da olumsuz etkiliyor? Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım, Aslan Burcu'nun Koç dekanı çıktı. Şimdi bu dönem e, bütçenizi, paranızı, pulunuzu tabii ki önce e, evet gerçekten hani paranıza para katmakla ilgili belki biraz cesaret gerektiren koşullar açılıyor olabilir. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım belki de bu dönem bu tutulmaların etkisiyle e, hani para meselelerinde birazcık daha cesaret toplasam, işte bir yere e, bir yatırım yapsam, hani bire bir katsam ya da bir iki olsa üç olsa gibilerinden böyle bir kendilerince cesaret yoklaması yapabilir birincisi. İkincisi, bu dönem para koşullarınızı etkileyecek şeyler böyle keyfi harcamalarınız olabilir. Yani işte sevdiğiniz bir elbiseyi almak, sevdiğiniz bir aracı almak, sevdiğiniz, hoşlandığınız bir eşyayı almak, hani böyle keyif aldığınız, hoşunuza giden yerlere yaptığınız harcamalarla ilgili. Belki de bu tutulmalar sizi biraz böyle eğlenceyle ilgili, daha fazla eğlenme isteyeceğiniz, bir yerlere tatile gitmek isteyeceğiniz, gezmeniz, tozmanızla ilgili yapacağınız harcamaları getirebilir. Ee, onun dışında çocuklarınız varsa Oğlak Burcu arkadaşlarım, evet çocuklarla ilgili bazı harcamalar yapılabilir. Yani onların e, hayatlarında yeni başlangıçlar olabilir. Onların hayatlarındaki yeni başlangıçlarla ilgili belki bütçenizi biraz yoklamanız gereken koşullar vardır. Bu dönem çocuklarınıza harcamalar yapabilirsiniz. Keyif aldığınız şeylere harcamalar yapabilirsiniz. Belki bir otorite figürünün, baba figürünün hayatındaki koşullarla ilgili bir mevzu sizin ekonominizi ve bütçenizi de çok etkileyecek olabilir. Yani babanızla ilgili ortaya çıkan olumlu ya da olumsuz koşullar bütçenizde de iniş ya da çıkışlara sebep olabilir. Bazılarınız için dediğim gibi çocuklarla ilgili koşullar olumlu ya da olumsuz iniş ya da çıkış mevzularını getirebilir. Bir kısmınız için de dediğim gibi zevk aldığınız, keyif aldığınız, eğlencenize, hobilerinize harcamalarınız olabilir. Belki çok sevdiğiniz bir hobiniz var. Bu dönem bu hobinizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İşte bu dönem bu hani belki de bu konuyla ilgili bir cesaret toplamanız gerekiyor. Ee, biraz kendinizi öne atmak, liderliğinizi ortaya koymak, sevdiğiniz şeyle öne çıkmakla ilgili biraz böyle cesaret gerektiren koşullar varsa tam da bu koşulları daha doğru yönetebilmek için bazı harcamalar da yapabilirsiniz Oğlak Burcu arkadaşlarım. Onun dışında belki hani birazcık daha kendinizi iyi hissetmek, özgüveninize özgüven katmak, egonuzu biraz daha parlatmak, işte kalabalıklar içinde daha iyi görünmek için beden sağlığınız, hani koç böyle bir spor faaliyetleriyle ilgili olabilir. Belki işte spor aletleri alabilirsiniz, spor faaliyetleri yapabilirsiniz, spor salonuna yazılabilirsiniz. Oğlak Burcu arkadaşlarım bu dönem, bu ne derler, sonbahar dönemi bu koşullarla ilgili harcamalar yaptırabilir. Olumlu olarak bu enerjiler gelirse, diyelim ki harcama olarak değil de olumlu olarak akış olursa o vakit yetişkin arkadaşlarımın çocuklarının vesilesiyle, çocukları aracılığıyla bazı güzel gelirler ortaya çıkabilir, bazı kazançlar elde edebilir. Yine Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım gerçekten çok yetenekleri vardır, kayda değer. Bir şekilde kendilerini sahneye attıkları, ortaya attıkları, cesaret gösterebildikleri, liderliğini ya da becerilerini, yeteneklerini ortaya koyabildiği hobileri olabilir. Bu hobilerinizden bu dönem, bu sonbahar döneminde gerçekten iyi gelirler gelecek olabilir. Para durumunuzun, bütçenizin koşullarını değiştirebilir. Bazılarınız için dediğim gibi otorite figürlerinden, baba figürlerinden beklediğiniz kaynaklar varsa bu dönem bu kaynaklar, bu beklentileriniz karşılanabilir. Kazançlar gelebilir. Genç arkadaşlarım belki bol bol harçlıklar alabilir. Yetişkin arkadaşlarım işte otorite figüründen, babasından alması gereken hakları varsa bu paralar gelebilir. Onun dışında böyle sanatsal faaliyetler olabilir. Oğlak Burcu arkadaşlarım böyle sanatsal faaliyetleriniz varsa bu dönem bu sanatsal faaliyetlerin de size oldukça getirisi olabilir olumlu olarak. Yani hatta hatta bu dönem bazılarınız parayla ilgili koşullarda bir aşk mevzusundan dolayı da para girişleri ya da çıkışları da olabilir Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yani bir aşk mevzusundan dolayı ortaya çıkan e, belki bir mücadele edilmesi gereken koşul para durumunuzu etkiliyor olabilir. Bu para durumunuzla ilgili bir ilişki mevzusundan dolayı bir, bir para akışı oluyor, oluyor da olabilir size ya da bu dönem bu tutulmaların vesilesiyle hani bütçenizden bazı para akışları, daha doğrusu para giderleri de oluyor olabilir bir aşk mevzusundan dolayı. Yani aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız şeylerle ilgili bu dönem ya bazı harcamalar yapabilirsiniz. E, elinizden keyfi yap- yaptığınız harcamalar olabilir ya da tam da bu saydığım meselelerle ilgili bazı para akışları, güzel gelirler de bu dönem bu tutulma etkisiyle size geliyor olabilir arkadaşlarım. Sanki bu konuyla ilgili böyle e, cesur kararlar, cesur adımlar, belki biraz hırslanacağınız koşullar olabilir. Hırslı bir şekilde şu saydığım aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız şeyler konusunda e, biraz fazla hırslı davranarak e, para, para koşullarının peşinde e, koşuyor olabilirsiniz. Biraz getirisi fazla olsun diye. Ya da bu dönem bu koşullarla ilgili, keyif aldığınız şeylerle ilgili de cesaret ettiğinizde, biraz böyle beceri, cesareti, liderliği ortaya koyduğunuzda da evet bu dönem güzel para akışları da geliyor olabilir bu aslan temaları ile ilgili. Bakalım başka ne olabilir? Özellikle aile, yuva içerisinde çalışan arkadaşlarım varsa ev ortamında yaptığınız işler, keyif aldığınız işler, hobilerinizden de para akışları olabilir. Ee, ama hani bu akışların e, eğer bir akış oluyorsa burada mutlaka bir cesaret göstermek, bireyselliği ortaya koymak meselesi vardır. Ee, eğer e, para giderleri varsa o zaman sanki böyle parayla ilgili de bir mücadele yapmak zorunda kaldığınız bir süreç olabilir. Parayı tutmak, elde tutmak, parayı yönetmekle ilgili. Çünkü para akışının biraz hızlı bir şekilde e, Mars etkisi de olduğu için hızlı bir şekilde gittiği koşullar olabilir. Yani çocuklara çok harcamalar yapılabilir, keyfi harcamalarınız olabilir. Dediğim gibi işte spor aletleri alacak olabilirsiniz gibi gibi. Peki hangi gezegensel etkilerle bu para durumları, koşulları geliyor olabilir size?
Evet. <laughs> Satürn etkisiyle sizin yöneticiniz çıktı Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ben şöyle bir koşul algıladım. Bu dönem e, Satürn etkisini tabii ki böyle bir kısıtlayıcı koşul olabilir. Belki de Oğlak Burcu arkadaşlarım yani e, bir aşk meselesinden kaynaklı ya da bir çocuk meselesinden kaynaklı ya da gerçekten keyif aldığı, zevk aldığı ya da yetenekleriyle ilgili meselelerden kaynaklı bir hani gelir kapınız varsa bu alanlardan e, ya da bu, bu koşulları ilgilendiren gelir kapınız varsa bu dönem bu gelir kapınızla ilgili bazı kısıtlanmalar, engellenmeler ortaya çıkabilir. Para akışlarınızla ilgili. Bu kısıtlanmalar, engellemeler ya otorite figürlerinizden olacaktır, ya çocuklarınızla bağlantılı olan bir güçlü kişiden olacaktır, ya da bir aşk meselesinden kaynaklı biraz böyle gelir kapılarınız, para akışlarınızda engellemeler, blokajlar olma ihtimali var. Bazılarınız için ise çok keyfi harcamalarınız varsa Oğlak Burcu arkadaşlarım, hani çok gerçi pek sanmıyorum Oğlak Burcu arkadaşlarım da ama tabii haritasında çok farklı etkiler olanlar varsa, biraz fazla keyfi harcamalar yapıyorsa bu dönem sanki bu keyfi harcamalarınızla ilgili de biraz kısıtlayıcı koşullar, engelleyici koşullar olabilir. Ama Satürn etkisi şurada bir koç enerjisi de gördüğüm için Aslan Burcu'nun koç dekanı, bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım gerçekten bir para akışını toparlamak, para akışını daha uzun vadeli bir şekilde yönetmek ve para akışını daha sağlam bir zemine oturtmak adına sanki şu saydığım belki yeteneklerinizle ilgili, keyif aldığınız şeylerle ilgili, hobilerinizle ilgili bir, bir meseleyi daha bir iş koşuluna, daha sağlam bir zemine götürmek için cesaret edeceği koşullar ortaya çıkabilir. Belki paranızı yani bir işe dönüştürmek adına da bizatihi kendinizi de kısıtlayacak olabilirsiniz. Zira sizin yönetici gezegeniniz. Yani buradaki düdük siz öttürüyor olabilirsiniz ama bunun temelinde daha sağlam ilerlemek, işte çocuklarla ilgili para, parasal mücadeleleri daha iyi yönetebilmek adına ya da bir aşktan kaynaklı bir problem varsa, bu para akışınızı etkiliyorsa bunu daha iyi yönetebilmek adına ya da keyif aldığınız, zevk aldığınız harcamalarınızı, harcamalarınızdan dolayı bir şey, para durumu daha iyi yönetebilmek adına biraz kendinizi e, kısıtlayabilir, belki daha sağlam bir zemine çekmek isteyebilirsiniz. Hatta dediğim gibi yetenekleriniz varsa yeteneklerinizi daha parlatmak, daha öne çıkarmak adına birazcık daha e, harcamalarınıza biraz bir tasarruf getirebilir ve bu konuda da cesur adımlar, cesur kararlar da alabilirsiniz. Evet. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarım, e, para koşullarınızı bu dönem, bu tutulmalar, keyfi harcamalarınız etkileyecek olabilir, çocuklarınızı etkileyecek olabilir, bir otorite figürü etkileyecek olabilir. Hatta şans oyunları bile diyebilirim. Aslan Burcu'nda şans oyunları, hani böyle ne derler, keyfiye gelen paralar gibi. Böyle şans oyunlarıyla ilgili de koşullar sizin para durumunuzu mutlaka etkileyecek olabilir. Satürn etkisiyle geldiği için olumlu olarak bunu bir çerçeveye, bir sağlam zemine oturtabilirsiniz. Olumsuz olarak parayla ilgili şu keyif alınan, zevk alınan harcamalardan dolayı belki şans oyunları ya da aşk, para, çocuklarla ilgili, otorite figürlerinizle ilgili bir koşuldan dolayı biraz para durumunuzda kısıtlayıcı, engelleyici koşullarda olabilir. Peki bu kısıtlayıcı, engelleyici koşullar var mı, yok mu? Bu konu bir sağlam zemine oturtmak için mi? Bilgisini şu kartlarımızdan alalım. Bu konular, bu dört aylık, daha doğrusu bu sonbahar dönemi, bu tutulmalar Oğlak Burcu arkadaşlarımın para durumunu olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor?
Aa, Oğlak Burcu arkadaşlarım hayırdır inşallah ya. Yine Aslan Burcu. Aa. <laughs> Ay bir saniye, çok şaşırdım. Niye şaşırdım Oğlak Burcu arkadaşlarım? Yani bu, bu kombinasyon, on iki tane burç var. Oğlak Burcu'na kadar geldim. Oğlak Burcu'na kadar şöyle üçte üç e, birbirini destekleyen enerji hiç görmemiştim. <laughs> Ha pardon, yok gördüm. Nerede gördüm? Boğa Burcu'nda gördüm. Boğa Burcu arkadaşlarıma da böyle tam toprak grubu, toprak üçlemesi çıkmıştı. Harika bir kombinasyon çıkmıştı ve gayet güzel bir para akışı vardı bu sonbahar döneminde. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarıma da e, tam bir ateş elementi kombinasyonu çıktı. Aslan Burcu'nun Koç dekanı, Aslan Burcu, Koç Burcu'nun Aslan dekanı. <laughs> Yani Oğlak Burcu arkadaşlarım bu dönem sanki böyle yapacağınız harcamalar, eğer bir harcama olacaksa ki bu harcama aslında benim anladığım çok sağlam bir zemine oturtmak için. Yani bir meseleyi, işinizi, gücünüzü, kariyerinizi ya da keyif aldığınız şeylerle ilgili hobileriniz varsa, e, hobilerinizi bir işe çevirmek istiyorsanız ve buradaki para akışını daha sağlam bir zemine aktarmak istiyorsanız, hani cillop gibi bir dönem diyebilirim. Hatta bazı Oğlak Burcu arkadaşlarımın, e, bir saniye şu ışığı yakayım, sanki biraz karanlık gibi geldi Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, iyiyim şu anda zemin, tamam. Hatta bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım, hani gerçekten Aslan Burcu keyif, zevk, eğlenceyle ilgilidir ya. Yani böyle şans oyunları ile ilgili de bu dönem, bu sonbahar dönemi çok verimli geçecek olabilir. Ve bu şans oyunları ile ilgili koşulları daha sağlam bir zemine, hatta bu bir, bir karma bile olabilir. Belki çok uğraştığınız bir şeydir ama karmadan akışı vardır. Ya da ya da ya da şurada çok böyle sahne enerjisi görüyorum. Bakın şurada bir Aslan Burcu'nun biliyorsunuz böyle daha kendini ortaya koymak, sahneye çıkmak. Şurada yine aynı koşul, ben buradayım, kişiliğim, kimliğim burada, işte yetkim, becerim, egom diyebiliriz. Yine burada aynı e, bu işi yaparım, hallederim, bitirebilirim, ip koparayım, bu ipi koparabilirim, bunu sonuca bağlayabilirim diyen bir güçlü kartımız var. İnanılmaz güçlü kartlar çıktı. Yani Oğlak Burcu arkadaşlarım maşallah subhanallah diyeyim. Bir kere önce şunu söyleyeyim. E, yetişkinsinizdir. E, çocuklarınızın böyle çok güzel bir şekilde, hani çocuklarınızla bağlantılı güzel gelirler vardır. Bu dönem çocuklarınızdan kaynaklı inanılmaz gelir akışları olabilir size. Hani bilemem nasıl olur bilmiyorum ama belki işte bir boşanma sürecindesiniz. Bir çocuktan dolayı bir nafaka koşulu var. Ee, belki buradan çok güzel bir akış var. Ya da bazılarınız yetenekleriyle ilgili işler yapıyor. Belki bazılarınız sanatsal camiada, yani sanatla ilgileniyor. Ee, eğlence sektörüyle ilgili işleriniz vardır belki bazılarınızın. Ee, hepiniz için aynı şeyler geçerli değil ama tüm aslan temalarını saymaya çalışıyorum. Bazılarınız için eğlence sektörüyle ilgili işleriniz vardır. Bu dönem işte tam da bu işleriniz çok sağlam bir zemine oturtul- oturtulabilir. Buradan artık gelirler, buradan akan gelirler daha uzun vadeli, daha sağlam bir şekilde geliyor olabilir. Bunu bir işe çevirebilirsiniz. Satürn etkisiyle hani bir çerçeveye sokabilirsiniz. Böyle dağınık dağınık oradan buradan gelen gelirleriniz varsa bu gelirleri toparlayabilir ve uzun vadeli bir iş koşuluna döndürebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi eğlence sektöründe işiniz gücünüz varsa çok güzel bir para akışı var bu dönem. Bu dönem çok doğru değerlendirilmeli. Ya da ya da genç arkadaşlarım olabilirsiniz, otorite figürleriniz. Hani olur babanızın ya da annenizin, çünkü burada bir Satürn etkisi de var.
Gelirlerinde önemli bir değişim olabilir. Yani işte babanız birden çok fazla para kazanmaya başlayabilir ya da anneniz çok para kazanmaya başlayabilir. Bu da sizin gelir akışınızı çok iyi etkileyeceğinden bahsediyor. Bir kısmınız için dediğim gibi hani belki spor faaliyetleri, belki kendinizi iyi hissetmek adına bazı keyif aldığınız şeyler, hobilerinizle ilgili bir şeyler yapacaksınız ama sanki bu dönem, bu sonbahar dönemi, bu tutulmalar sizin bu yaptığınız şeyi inanılmaz destekleyecek ve buradan bazı para akışları, gelirler geliyor olabilir. Hani öylesine keyif aldığınız için yaptığınız bir iş olabilir. Sahneyi ilgilendiren. E, tabii ki herkes de sahneye çıkıyor değil ama hani en en basit tabiriyle işte bir sosyal hesap açmıştırsınız. Orada böyle kendi kendinize eğlendiğiniz bir meseleniz vardır ama birdenbire görecek olabilirsiniz ki bu koşul bayağı bir dikkat çekiyor. Hatta bir para kazandıran koşula geliyor. Bu sonbahar dönemi bu sevdiğiniz, eğlendiğiniz şeyden bile bir para akışı, bir iş koşulu ortaya koyabilirsiniz. Özellikle, özellikle ilk bir buçuk ay, yani Ekim'in yirmilerine kadar böyle e, parayla ilgili, keyif aldığınız şeylerle ilgili, zevk aldığınız şeylerle ilgili, o e, oralardan, yani yeteneklerinizden, e, sanatsal faaliyetlerinizden, keyif aldığınız şeylerden ya çocuklar ya da otorite figürlerinizle ilgili üzerinizde baskılar varsa ve biraz kısıtlayıcı koşullar varsa ilk bir buçuk ay sanki bu baskıları atmak adına biraz daha cesaret toplayabilir. Çünkü burada yine de Aslan Burcu'nun Koç dekanı biraz böyle cesareti ortaya koymak, kendini öne çıkarmak, sahneye çıkarmak, bireysel bir şekilde yeteneklerini korkusuzca ortaya koymakla ilgili bir hikaye var. Sanki bazılarınızın böyle bir problemi var, böyle bir engellenmiş e, sorunu var. Belki yeteneklerinizi istediğiniz gibi ortaya koyamıyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz. E, becerileriniz var. Bu becerilerinizi ortaya koyarken bazı engellere maruz kalıyorsunuz. Artık koşullar neyse işte bu engelleri üstünüzden atmak, bu engelleri kaldırmak adına inanılmaz güçlü ve güzel bir kombinasyon çıktı. Bu dönem Oğlak Burcu arkadaşlarım parayla ilgili her türlü atılımında ve girişiminde çok başarılı olma potansiyeli var. Üzerindeki tüm engelleri, blokajları e, ya da parayla ilgili o kısıtlayıcı alanları toparlayabilir, kaldırabilir ya da bunu sağlam bir zemine oturtabilir. Bununla ilgili bir problem varsa özellikle bu problemin kaynağı, işte bu parayla ilgili yaşadığınız bu problemin kaynağı bir otorite figürüne ya da bir çocukla ilgili bir mevzuya ya da e, yani bir aşkla ilgili olabilir, bilemiyorum. Mevzuya dayanıyorsa belki de böyle karşınızda güçlü bir kişi var. Hani Satürnyen deneyimle e, gelir alanlarınıza bir şekilde sıkıntı çıkartıyor. Bu durumla ya da bu durumlarla bayağı bir yüzleşebilece- yüzleşebileceğiniz, hesaplaşabileceğiniz, üzerinizdeki parayla ilgili bir manipülasyon, bir engel koşulu varsa mutlaka kaldırma potansiyelinizin olduğu bir, bir buçuk, iki ay diyebilirim. Ekim'in yirmisine kadar kendi yetki, yetenek, becerilerinizi, hani ben de buradayım, ben de böyleyim, işte yeteneğim de bu e, ve bu bunlarla ilgili işte bir sıkıntı varsa ben bununla yüzleşebilirim, bunun üstesinden gelebilirim koşulu var gibi geldi bana.
Bazı yüzleşmeler var parayla ilgili ve bu bir buçuk aylık süreçte bu yaptığınız yüzleşmeler aslında size çok iyi gelecek gibi geldi bana. Birazcık daha yeteneğinize, becerinize, hatta hani özgüven diyebilirim. Aslan da sonuçta kendini sahneye atmaktır. Biraz böyle yeteneklerinizi, becerilerinizi ortaya koyarken sıkıntı yaşıyorsanız bunları atabileceğiniz koşullar da var. Ve gereki, gerekiyorsa birileriyle bu koşullarla ilgili bir yüzleşme de yapabilirsiniz. Belki de dediğim gibi hani gençsiniz ama otorite figürünüz, babanızla ilgili bir parasal koşul var. Oradan bir engellenmeniz vardı, bir engeliniz vardı. İşte bu koşul aşılabiliyor. Ve bununla ilgili o güç, yetenek, kudret sizde olabilir ve bir yüzleşme yapılacaksa özellikle ilk bir buçuk ay bu konuların üstesinden gelmek adına o yüzleşmeler yapılabilir. Yine de çok olumlu güzel bir akış olduğu için kendi para alanlarınızla ilgili, kazanç alanlarınızla ilgili ki bu dönem, bu dönem dediğim gibi sizin kazanç alanlarınızı bu koşullar etkiliyor. Yani olumlu veya olumsuz demiştik ama koşullar çok olumlu geldi. Benim anladığım şu Satürnyen zorlukları, yani parayla ilgili yaşadığınız Satürnyen zorlukları bu dönem aslan temalarını kullanarak ya da aslan temalarında girişimler yaparak, ki koç etkisiyle geldi. Bu temalarla girişimler yaparak şu üzerinizdeki baskıyı, kısıtlayıcı koşulları ya da parayla ilgili yaşadığınız kısıtlayıcı şartları bertaraf edebilir, üstünden gelebilir ve bir yüzleşmesi gereken, birileriyle bir yüzleşme yapılması gerekiyorsa, belki birileri hakkınıza, hukukunuza giriyor, belki para, iyi bir başarınız var ama engelleniyor, belki yeteneklerinizle ilgili, becerilerinizle ilgili, keyif aldığınız şeylerle ilgili harcamalarınıza karışan belki bazı kişiler var. Bunlar iş ortamlarınızdan olabilir, anne baba olabilir, bunlar e, güçlü kişiler olabilir. İşte bu güçlü kişilerle de ilk bir buçuk ay mutlaka yüzleşme potansiyeliniz var ve burada da güçlü olarak çıktığınızı görüyorum ben. İkinci, ikinci e, o dönem, yani Kasım ve Aralık dönemi ise gerçekten çok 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 güçlü bir kart çıktı. Bu en hani en yücelme enerjisi diyebilirim. Koç burcunun aslan dekanı burada sanki bir şeye cidden bir e, ne derler cesaret gösterecek olabilirsiniz. Şu aslan temalarında kendinizi ortaya koyacak, ben de buradayım, ben de bu mücadele içindeyim, ben de bu savaşa dahilim diyerekten yetkinizi, yeteneklerinizi, becerilerinizi konuşturarak, konuşturduğunuz için de para akışının güçlü bir şekilde gelmesiyle ilgili bir mesele var. Evet ve sanki bu dönem parayla ilgili, para akışını doğru yönetmekle ilgili çok güzel bir enerji var. Doğru yönetmekle ilgili eğer sizin Oğlak Burcu arkadaşlarım daha öncesinden çok böyle ne derler rahatsız edici bir şekilde çok fazla harcamalarınız varsa, keyfi harcamalarınız varsa işte bu keyfi harcamalarınıza böyle bir ayar çekeceğiniz, belki belli bir sınır çerçeve çekeceğiniz, çerçeve çektiğiniz için de para durumunuzu çok iyi yönetebileceğiniz bir sonbahar dönemi geliyor ve belki de dediğim gibi böyle girişimler yapmak istiyorsanız, bir konuda cesareti ortaya koymak, yeteneklerinizle, sevdiğiniz şeylerle e, para durumunuzu arttırmak istiyorsanız inanılmaz güzel bir dönem. Bakın ben bir dolu video çekiyorum. Her videoda böyle şeyler söylemiyorum. Bir boğa burcunda söylemiştim çünkü öyle çıkmıştı. Şimdi de sizde söylüyorum. Sanki bir becerinizi, sevdiğiniz bir şeyi, bir yeteneğinizi, belki sanatsal yetenekleriniz, belki e, hobileriniz, e, Bir şekilde hoşlandığınız bir şeyi bir işe çevirme e, ve onu, bunu uzun vadeli bir parasal kaynağa döndürme ile ilgili bir hikaye var. Ve özellikle Kasım Aralık bu hikayede çok daha cesur, bireysel hareketler yapabileceğiniz ve girişimlerde bulunabileceğiniz meseleler var. Biraz böyle işinize yaramayan, ayağınıza bağ olan, e, parasal durumunuzu gereksiz bir şekilde zora sokan, her türlü e, problem çıkaran diyebilirim. Gereksiz harcamalarınız varsa evet bu dönem bu gereksiz harcamaları bile toparlayabileceğiniz bir süreç gibi geldi bana. Ben şöyle bir izlenim aldım. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarımın böyle çok gereksiz harcamaları, keyfi harcamaları ile ilgili e, belli bir e, buraya hani bir, bir çerçeve çekip burayı bir düzenleyip bunu düzenlediği için parasal akışında çok güzel bir e, dönem yaşama potansiyeli var. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım için ise parayla ilgili şu aslan temalarında engellendiği, e, durdurulduğu, e, kısıtlandığı, para akışının kesildiği koşullar varsa ve buralarla ettiği mücadeleler varsa bu dönem Oğlak Burcu arkadaşlarım bu mücadelelerinizde mutlaka başarılı olabileceğinizi, üzerinizdeki parasal baskıları, blokajları ve engelleri mutlaka, mutlaka kaldırabileceğinizi ve bununla ilgili de özellikle Kasım Aralık ayları böyle bir girişim yapma, bir konuya cesaret etme, bir konuyla ilgili o sorunu çözmek adına kendi gücünüzü, liderliğinizi, yetkinizi, yeteneğinizi mutlaka kullanabilirsiniz. Eğer bu koşul sizinle ilgili değilse, çok gençseniz, hani o kadar parayla ilgili bir durumunuz yoksa o vakit bu kesinlikle baba figürleriniz ya da otorite figürleriniz kimlerse onların hayatında parayla ilgili inanılmaz güzel bir dönem açılabilir ve bu dönemden dolayı siz de parasal akışınız çok doğru bir, güzel bir şekilde ilerleyebilir. Hatta gereksiz e, masraflar, gereksiz e, harcamalar e, dışarı atılabilir, çıkartılabilir ve daha sağlam bir zemine oturtulabilir para akışı. Ben sanki Oğlak Burcu arkadaşlarımın şöyle bir hikayesi de var. Kimileriniz şans oyunları ile ilgili. E, evet çok güzel bir enerji dönüyor. E, ama eğer eğer bu çok güzel bir enerji, Satürn etkisini gördüm. Şurada yüzleşme, şurada faydasız fuzuli işler. Sadece şöyle bir uyarı yapabilirim sizde. Oğlak Burcu arkadaşlarım çok güzel bir enerji var. Evet şans oyunlarından da belki bu dönem diğer aylara göre bu tutulmalarda daha şanslı olabilirsiniz. Para akışı daha kolay geliyor olabilir. Bu akışı yönetmek için belki gereksiz harcamalarınıza biraz dur deyip belki hani şansınızı arttıracak koşullara e, e, biraz şey şans tanımak. Belki de dediğim gibi ne derler hani yatırımlar yapmak, para paranıza para katmak adına öyle söyleyebilirim. Paranıza para katmak adına yatırımlar yapmak ve gereksiz harcamaları durdurmak için çok güzel bir dönem. Değerlendirilmesi gereken bir dönem. Akış çok güzel. Bu akışla birlikte yaptığınız bir parasal konularda ya da yetenekleriniz, becerilerinizle size para akışı sağlayan işiniz, gücünüz neyse o para akışı sağlayan işiniz, gücünüzle ilgili belki de bir e, çocuk meselesi, belki de bir aşk meselesinden kaynaklı para akışınızda bazı sıkıntılar varsa bu dönem bunlarla yüzleşiliyor. Ekim ayının sonlarına kadar, yirmisine kadar. Ondan sonra Kasım ve Aralık'ta çok daha cesur, çok daha bireysel girişimler yapılabilir. Kendi yeteneklerinizi parlatabilir, öne çıkarabilir ve burada da para akışını daha güçlü tutabilirsiniz. Peki Oğlak Burcu arkadaşlarım için Bir farkındalık versek, bu dönemi daha doğru yönetebilmesi adına nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? Evet, gördüğünüz üzere <laughs> anlatmaya gerek yok. Diyor ki Oğlak Burcu arkadaşlarım, insanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir. Sanki Oğlak Burcu arkadaşlarım, bakın şurada çok güçlü biri var. Yani bu sahneye çıkan, bu kendini gösteren, liderliğini gösteren, yetkisini, becerisini gösteren bir enerjidir. Ama burada Satürn etkisi var. Benim anladığım kadarıyla Oğlak Burcu arkadaşlarım hayatında böyle güçlü yeti, becerileri olabilir ama bunu ortaya koymakla ilgili ciddi Satürnyen engelleri olabilir. Satürnyen engeller neden, nelerdir? Kimileriniz için otorite figürü engelleri vardır. Kimileriniz için içinde bulunduğunuz topluluk, sosyal çevre sizin yetki yeteneklerinizi engelliyor ya da kazanç alanlarınızı kısıtlıyor olabilir. Kimileriniz için e, belki bir iş koşulu engeldir. Ama bu dönem Oğlak Burcu arkadaşlarım kesinlikle şunu bilmeli ki mutlaka eğer bir güven probleminden kaynaklı olarak parasal akış iyi bir şekilde gitmiyorsa bu dönem bunu çöz, çözmek için en doğru dönem. Asla bir özgüvensizlik yaşamayın. Şu kartlara bakar mısınız? Ya bu kartların hangisinde özgüvensizlik olabilir? Aslan Burcu'nun Koç dekanı, Aslan Burcu, Koç Burcu'nun Aslan dekanı ve hepsi de çok güçlü enerjileri, ateş elementi. Bu durumda asla bir güven problemi yaşamayın. Bu dönem yetki, yetenekleriniz, becerileriniz parlıyor olabilir. Bu parlama enerjisine bazı engeller olsa bile siz bunun üstesinden gelme potansiyeliniz var. Gerekli yüzleşmeleri yapabilirsiniz. Gerek kendinizle gerek diğerleriyle. Ve günün sonunda da Kasım Aralık ayı da şu cesur girişimler, para, yeni parasal kaynaklar üretmek için, yeni parasal kaynaklar, alanlar açmak için cesur girişimler yapabilir. Kendinizi daha iyi ortaya koyabilir ve bu da para akışınızı çok hızlandırabilir diyebilirim. Mutlaka kendinize güvenmeniz gerekiyor. İnsanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir. Bir güven kaybı asla yaşamayın. Bir güven kaybınız varsa, güven kaybından dolayı böyle yetenekler, beceriler, sanatsal faaliyetler ya da kendinizi artık hangi iş koşulunda para alanlarında kendinizi göstermek istiyorsanız bu alanlarda bir sorun çıkıyorsa mutlaka bunu halletmelisiniz ki bu dönem bu tutulmalar size bunu hallettirecek gibi. Peki bir tavsiye isteyelim Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Nasıl bir tavsiye verebiliriz? Evet, mutlaka dengede kalmanız lazım. Eğer böyle sizin yetki, yetenek, beceri konusunda para akışlarınızla ilgili, kimileriniz işte çocuk kaynaklı akışlar vardır ya da çocuk kaynaklı harcamalar olabilir. Kimilerinizin aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız, zevk aldığınız şeylerle ilgili, belki de otorite figürlerinizle ilgili bazı açıklar, bazı e, giderler olursa mutlaka hem kendi dengenizi korumanız lazım. Hatta birilerinin böyle bir ta- şey talebi olursa sizden, ya işte Oğlak Burcu arkadaşlarım ya biraz işte benim paraya ihtiyacım var, bana biraz destek olur musun, yardım eder misin diyen birileri olursa da onlara şöyle bir cevap da verebilirsiniz. <laughs> Oğlak Burcu arkadaşlarım, ne çaldın elime ki ne sürem yüzüne. Yani sen bana ne verdin ki ben sana ne verebilirim? Doğru dengede kalmanız lazım. Eğer oradan alabiliyorsanız alabildiğiniz kadarını verebilirsiniz. Ama almadığınız yerlerden, yani kaynak elde etmediğiniz Hiçbir alan, yer, kişiyle fazla para akışı yapmamanız, hatta paranızı pulunuzu sahip çıkmanız, tasarruf etmeniz gerekiyor ve kendi dengenizi mutlaka korumanız gerekiyor ki şöyle güçlü bir duruşla kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Vallahi Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin adınıza ben çok sevindim. Cillop gibi çıktı. <laughs> Maşallah diyeyim. Sizin durumunuz sanki üzerinizdeki bir baskıyı, kontrolü e, ya da kısıtlayıcı şartları aşmak adına gelen bir dönem ve siz de bu şartları sanki gayet de güzel bir şekilde aşıyormuş gibi geldiniz bana. Para akışınızı engelleyen her türlü koşulun üstesinden geliyormuşsunuz gibi bir izlenim aldım. Kolektif bir açılımdır. Allah alem diyorum. Ama enerjiler böyle çıktığı için çok güzel, sizi alkışlıyorum. Mutlaka kendinize güvenin. E, hiçbir zaman güveninizi kaybetmeyin. Yetkinizi, becerilerinizi mutlaka ortaya koyun ki bunlar size çok güzel para akışları sağlayacaktır. Özellikle Kasım Aralık ayı bir girişim yapmak istiyorsanız mutlaka yapın ve gereksiz e, harcamaları durdurarak girişimlerinizi öne çıkartın. Bu size daha fazla kazandıracak. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım böyleydi. Çok güzel bir enerji çıktı. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah aynıyla böyle güzel bir dönem olur sizin için. Bu tutulmalar e, zaten size bir, bir sekstil açı, bir de üçgen açıyla geldiği için sizin demek enerjinizi destekliyordu zaten. İnşallah da güzel olur. Öyle de oldu diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınıza destek olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirsiniz. Zira evren size katkı sağlıyor arkadaşlarım. <laughs> Görüşürüz.